Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Yasuo e, rehberi çekeceğim. Videomda yapmaya amaçladığım şeyler Yasuo'nun yeteneklerini tanıtacağım. Olası komboları. Ondan sonra item build'e falan. Onları öğretmeye çalışacağım. İnşallah sizin için de benim için de yararlı olur. Özel oyun açmamın sebebi normal veya dereceli oyunlarda bilgisayar çok F P S sıkıntısı çekiyorum, o yüzden özel oyun açtım. Ee, şey e, sıçrayla tutuştur almanızı tavsiye ederim ama ben e, tutuşturla ışından aldım
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
çünkü botlarda oynadığımız için zaman kaybolmaması için. Yasuo'nun Q'su elinde tuttuğu kılıcı e, mouse yönünde e, ileri doğru atılır bir şekilde kılıcı sallar. Eğer kılıcı iki defa rakip minyona veya şampiyona tut, e, tutturursanız hortum oluşur.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Hortumu da yine Q ile atabilirsiniz. Q, o hortumu tutturduktan sonra veya herhangi bir takım arkadaşınızın rakip şampiyonları zıplatması sonucunda e, ultinizi kullanabilirsiniz. W yeteneği e, menzilli şampiyonlar veya menzilli yeteneği olan şampiyonların counter gibi bir şey. Mesela Ryze aldım karşıya ki bunu daha iyi gösterebileyim diye.
Minyonlar harekete geçti.
Ryze'ın Q'sunu mesela W'mle engelleyebilirim. E bir birimin içinden geçer. Yasuo'nun Q, E, Q kombosu var. E'ye bastığınız gibi Q, Q, Q yaptığınız zaman birimin içine geçerken dön, yani kılıcıyla beraber dönecek.
Kılıcım her geçen gün daha ağır görünüyor.
Bot da olsa lane'i ittirmemeye çalışırım. Bakalım arkadaşımız nereye gidiyor.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Biz de oraya gidelim. Işınlanalım, maksat zaman kaybolmasın. Şöyle bir Q'yu tutturduk mesela, bakın. Yeteneğin üstünde şimdi iki oldu. Rüzgarımızı, hortumu, hortumu açtım. Yine Q'yu vurduğumuz gibi o da gidiyor. Dediğim gibi iki olunca E'yi açacağım. O komboyu size göstermeye çalışacağım.
Onurumu kaybedeli çok.
Yasuo <clears throat> pasifi hem kalkan hem kritik olasılığını yükselten bir şampiyon. Pasifi.
Evet, ikinci hortumu, işte ikinci Q'yu tutturdum ve hortumu açtım. Q'yu salladım. Şimdi tekrardan Q'yu açayım. Ve onu almaya çalışıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar, E Q attım, tutuşturu garanti olsun diye. Bakın W minyonların vuruşunu da engelliyor. Şöyle gösterebilirsem.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Bakın şimdi. Vuruyor, attım, engelliyor. Bakın duvara çarpıp geri vuruyor. Ben bir base atayım. Yasuo iki item statik hançer çıkıyorum. Kritik ihtimalini de arttırıyor ve yani Q'suyla beraber güzel damage atabiliyor. Zaten saldırı hızına dayalı. Saldırı hızı ve kritik. İkinci item olarak da ebedi çıkabilirsiniz. Çünkü e, statikle, yani ebediğin pasifi kritik vuruşları yüzde iki yüz elli miydi, iki yüz müydü? Hasar olarak artışı, hasar artışı olarak yansıtıyor.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Bir de zaten asıl amaç yani Yasuo'yla hiç kasılmasanız bile farm yaparak Yasuo'yla, yani her karakterde de öyle de, yani Yasuo'yla farmla daha pis kasılabiliyorsunuz. Şu anda farm yapamadım ben. Çünkü, çünkü zaten öğretici video. Amacım öğretmek.
Bugün varız, yarın yokuz.
Oh, ne oldu ya? Ne oldu? Ne oluyor?
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Allah Allah, niçin böyle oldu? Bakın arkadaşlar, içinden geçtim.
Erdemli olmak benim.
Bak, zıpladı. Almayı düşünüyorum da F P S yüzünden. Bakın alan Q, E Q'nun alan etkisi. Onu göstermek istedim. Bir daha yapayım. Yeni minyon dalgası gelince şunu da göstereyim. Hortum açtıktan sonra E Q yaparsanız yine zıplatabiliyor. Yani garanti almak isterseniz böyle de yapabilirsiniz mesela.
Altı olayım. Ulti yeteneğini göstereceğim. Ondan sonra statiğe çıkıp
Eve giden yolu
asıl damage'e atmayı göstereceğim. Mesela bakın şimdi o bana Q atacak. Ama ben counterlayamadım çünkü F P S girdim. Bakın normal vuruşunu
rüzgarı takip et ama arkada.
onu bir alayım ben.
Bak
Öleceğim ama şimdi. Abo çık çık çık, ne yaptığımı göremiyorum. Çok iğrenç bir şey ya bu F P S sorunu. Ee, işte statiğin alt itemini alacağım. Neydi? Hançer miydi? Neydi? Coşku. Saldırı alalım. İmleci göremiyorum ya. İmleci göremiyorum. Öyle bir şekilde F P S var.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Nasıl öldüğümü de görem... Ay ölmemişim. Nasıl o kadar can düştüğünü de göremedim. Kule altına mı girdim acaba? yirmi dört yirmi iki çatışmaya girince sıfır dokuz on üç. Videoyu da kısa tutmaya çalışacağım sıkılmayasınız diye. Ama zaten öğretme videosu demiştim.
Ölmek kolay.
Şimdi ulti yeteneğini de açayım. Şöyle gördüğünüz gibi uzaktaki minyonları da alabiliyoruz.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Şu arkadaki alamam. Bakın ulti yeteneği. Gördüğünüz gibi hortumu tutturduktan sonra ultiye basabiliyoruz. Öylece adamı aldık. Yani çok iyi bir şampiyon bence. İkinci, üçüncü item olarak kana susamış veya ikinci item ebedi de üçüncü item olarak kana susamış, mahvolmuş, vahşi hydra çıkabilirsiniz eğer rakipte çok tank varsa. Sonra son fısıltı.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Aldım. Şunu alayım.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Şunu da alayım. Allah Allah, niçin böyle oluyor ya? Öleceğim.
Erdemli olmak benim için değil.
Ryze amca da geldi. Bakın Q'sunu kalkanla counterladım.
Kim olduğumu unutmuyorum.
Şu an ne yaptığını anlayamadım.
Çabuk bitirelim.
Bir şekilde gitmiş şöyle. Bakın tekrardan gelecek. Ulti. Gördüğünüz gibi bu kadar rahat bir şekilde alabiliyoruz. Şimdi statiği alabiliyor muyum? Bir statikle de kill aldığımı göstereyim. Yani daha rahat olduğu için. Ondan sonra videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu arada forum sitemiz sergali nokta com'u ziyaret etmek ziyaret ederseniz sevinirim. Aldık. Şuraya bir ışınlanalım. Ryze amca bekle geliyorum. on saniye var ultiye. Ben en iyisi ultinin ölmesini bekleyeyim. Öyle daha daha rahat olur hem sizin için de. Daha öğretici olur. Mesela bana aldık şu ulti. Alayım Ryze amcayı. Arkadaşlar başka bir şey kaldığını düşünmüyorum. Eğer e, şampiyonla çok oynarsanız, bayağı kendinizi geliştirirseniz tek başınıza bile taşıyabilirsiniz. Videomu burada sonlandırıyorum. Herkese iyi günler.